Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmazsanız sevinirim.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki işçilerin 30 günlük ikramiyeleri yatmaya başladı. %15'lik vergiden, %20 vergiden işçiler ne kadar ikramiye alacak?
Sizlerin desteğiyle kanalımız büyüyor, büyüdükçe de ana sayfaya düşüyor.
Bunun hesaplamasını yaptım.
Arkadaşlar, işçilere 30 günlük ikramiye yatmaya başladı.
Hesaplamalar videoda arkadaşlar.
Hangi işçiler bu ikramiyeyi alacak, ne kadar alacak? Detaylar videomuzda, videoya geçelim.
Arkadaşlar, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndaki ikramiyeler ne kadar olacak? Bunun hesaplamaları burada yapılmış. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu Gençlik Spor Bakanlığı diyorum ama burada bütün brüt ücretlerin %15'ten ve %20'den ne kadar ikramiye alacağı gözüküyor. Bu yüzden şunu da söylemek istiyorum ki bu diğer işçiler için de geçerli. Sadece Gençlik ve Spor Bakanlığı değil. Fakat bu ay içinde Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın ikramiyeleri yatmaya başladı. Eğer sizin de toplu iş sözleşmenizde bu ay için ikramiye yatar diyorsa sizlere de yatacak. Brüt YM'si 119 TL 25 kuruş olan işçi %15'lik vergi diliminde 2557 TL net bir ikramiye alacak. 30 günlük ikramiye. %20'lik vergi diliminde ise 2405 TL net bir ikramiye alacak. Arkadaşlar, söylemekte de fayda var. 30 günlük ikramiye diyoruz. Neden asgari ücretin altında dersek, asgari ücret AGİ eklenmiş haliyle 2800 lira olduğu için ve ikramiyede de bu olmayacağı için bu yüzden net ücretler bunlar arkadaşlar. 119 TL 96 kuruş alan bir işçi 2572 TL %15'lik vergi diliminde alırken 2419 TL'de %20 vergi diliminde alacak. 120 TL 86 kuruş brüt YM'si olan işçi 2592 TL %15 vergi diliminde alırken 2438 TL'de %20'lik vergi diliminde alacak. 121 TL 77 kuruş brüt YM'si olan bir işçi 2611 TL %15'lik vergi diliminde net bir ödemesi olacak. 2456 TL ise %20'lik vergi diliminde olacak sevgili işçi dostlarım. 124 TL 47 kuruş olan bir işçi 2669 TL %15'lik vergi diliminde alırken 2510 TL ise %20 vergi diliminde alacak arkadaşlar. 126 TL 28 kuruş brüt YM'si olan işçi 2708 TL %15'lik vergi diliminde alacak. 2547 TL ise %20'lik vergi diliminde alacak. 129 TL 88 kuruş olan bir işçi 2785 TL %15'lik vergi diliminden, 2619 TL ise %20 vergi diliminden net ikramiye alacak.
130 TL 79 kuruş brüt ücreti olan işçi 2805 TL %15'lik vergi diliminden alırken 2638 TL ise %20'lik vergi diliminden alacak. 135 TL 30 kuruş brüt ücreti olan işçi ise 2901 TL %15'lik vergi diliminden, 2729 TL ise %20'lik vergi diliminden ikramiye alacak. 137 TL 10 kuruş brüt ücreti olan işçi ise 2940 TL %15'lik vergi diliminden alırken 2765 TL ise %20'lik vergi diliminden net ikramiye alacak. 139 TL 80 kuruş maaşı alan, yani brüt yevmiyesi olan işçi 2998 TL %15'lik vergi diliminden alırken 2820 TL ise %20'lik vergi diliminden alacak. 141 TL 61 kuruş brüt yevmiyesi olan işçi 3037 TL %15'lik vergi diliminden 30 günlük net ikramiye alacak. 2856 TL 30 günlük net ikramiyesini ise %20'lik vergi diliminden alacak. 144 TL 31 kuruş brüt ücreti olan işçi 3095 TL %15'lik vergi diliminden alırken 2911 TL ise %20 vergi diliminden alacak. 148 TL 82 kuruş brüt yevmiyesi olan işçi 3191 TL %15'lik vergi diliminden alırken 3002 TL ise %20'lik vergi diliminden alacak. 153 TL 33 kuruş brüt yevmiyesi olan işçi 3288 TL %15'lik vergi diliminden, 3093 TL ise %20'lik vergi diliminden alacak. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Güle güle harcayın. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum sevgili dostlarım. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda bu ikramiyeler yatacak. Ama videonun başında da söylediğim gibi eğer sizlerin de toplu iş sözleşmesinde 30 artı 30 60 günlük bir ikramiye var ise ve bu ikramiye tarihi Mayıs ayı ise sizler de bu ay itibariyle alacaksınız. Biliyorsunuz Mart ayında alanlar oldu, Nisan ayında alanlar oldu. Bu ayda Gençlik Spor Bakanlığı alacak. Bunun yanında alacak olan başka kurumlar da vardır. Varsa da ben bilmiyorum. Eğer bu konuda bilgisi olan varsa da yorumlara bunu yazarsa sevinirim arkadaşlar. Güle güle harcayın. Güzel günlerde harcayın.
Az da olsa sonuçta bir eksik kapatıyor, bir gider kapatıyor. Hiç toplu iş sözleşmesi yapılmamış işçiler de inşallah bir an önce toplu iş sözleşmeleri yapılır ve bu ikramiyeleri almaya hak kazanır diyorum. Daha önce defalarca söyledim. Ben İşkur'da çalışan temizlik görevlisiyim. Benim hiç toplu iş sözleşmem olmadı. Ben direkt 3000 TL maaş alıyorum. Onun haricinde de 52 günlük TD 30-30-30-30 bu ikramiyelerimiz yok. Sosyal yardımlarımız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Biz de dört gözden toplu iş sözleşmesini bekliyoruz. İnşallah bu konuda sendikalarımız elini çabuk tutar da bir an önce bizler de bu paraları alabiliriz. Her videomun sonuna eklemeye çalıştığım problemler var. Onu da bu videomun sonuna tekrardan eklemek istiyorum. Bunlardan birincisi Milli Eğitim Bakanlığı işçiler. Biliyorsunuz ki 10 ay üzerinden çalıştırılıyorlar. Haziran ayında çıkışları verilecek. Bu işçilerin 12 ay üzerinden çalıştırılmaları muhakkak gerekiyor ki problemleri çok büyük. 2 ay boyunca maaş alamayacaklar. Bu maaş alamadığı dönemde de tabii ki bir sürü problemle karşılaşacak bu işçi dostlarımız. Yine tayin hakkı olmazsa olmazlarımızdandır. En büyük eğitim aileden başlar deriz. Bu yüzden ailemizin bütün olması lazım. Ailemizin bütün olabilmesi için de bir an önce tayin hakkının gelmesi lazım. Bir başka konu ise zorunlu emeklilik. Zorunlu emeklilik hak gaspıdır. Bununla ilgili 4 dakikalıkta bir çağrı videosu yaptım. Bu videoyu da paylaşacağım. İnşallah. Zorunlu emekliliğin de bir an önce ortadan kaldırılması lazım arkadaşlar. Yine görevde yükselmek isteyen arkadaşlar için de görevde yükselebilme ve ünvan değişikliği sınavları getirilebilmesi lazım. Kadro olamayan binlerce işçi için çalışmaların yapılması lazım. Bu işçilerin bir an önce kadroya kavuşması lazım. Bitler kitler diye ayrım yapılan işçilerin ise ayrım yapılmadan bir an önce sürekli işçi statüsüne geçirilmesi lazım diyorum arkadaşlar. Beni dinlediniz ve bugüne kadar destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Büyük bir aileyiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.